Evet beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Anıl.
Hoş bulduk Anıl.
Konumuz Mersin'de yaşlı çifte saldıran iki oyuncu.
Evet, bu iki çocuğundan biri de okul müdürü, diğeri de oğlu.
Videonun öncesini düşünmeye çalışıyorum. Ya bu adam yetmiş yedi yaşında, elinde bastonlu, görme engeli var. Yani bu adam sana ne demiş olabilirdi? Bu kadar kin ve nefretle koşup yumrukluyorsun, tekmeliyorsun. Yani artık videoyu izleyenler görmüştür ne kadar canice saldırdıklarını. Ne demiş olabilir yani bu adam sana?
Bu adam sana ne derse desin şu hareket yapılmaz. Bu adam gelip senin ananı sövse dersin ki yaşlı başlı adam, engelli de zaten, belli ki kafa biraz gitmiş der, geçer gidersin yani yanından. Şu hareketin hiçbir izahı yok.
Aynen öyle. Bu adam bana istediğini desin. Ben gidip hiçbir şey yapmam bu adama. Bir de bunu kalkıp üstüne çıkıp dövüyorlar iki kişi.
Bu olay normal bir darp, normal bir dayak gibi değerlendirilmemeli kesinlikle. Bunun başka bir cezası olmalı. Çünkü yani burada tamamen savunmasız bir insanı resmen öldüresiye bir girişim var yani. O adam ölebilirdi. Zaten yaşlı ve engelli.
Ya zaten o okul müdürü denen şerefsiz adamın tepesine çıkıp demirleri tutup tekmeliyor. Yani dediğin gibi orada boynuna alacağı bir darbe onu öldürebilirdi. Haber sitelerinde koltuk yüzünden çıktığı söyleniyor tartışmanın.
Otobüs bomboş görüntülerde. Yani koltuk yüzünden nasıl böyle bir tartışma çıkabilir? Başka kimse yok ki otobüste bunların dışında.
Ya adamın okul müdürü olması beni ayrıca etkiledi. Yaşlı bir adama bunu yapan bir okul müdürü okulda çocuklara kim bilir neler yapmıştır.
Demek ki bu adam savunmasız insanlara karşı bunu yapabiliyor. Çocuklar da savunmasız insanlar. Çocuklara da yapıyordur aynı hareketi. Ben öyle değerlendiririm. Bugüne kadar hiç yapmamış olması falan da umurumda değil eğer yapmadıysa. Kesin yapmıştır da. Diyelim ki yapmadı. Bu ilk hareketi. Benim nazarımda bu adam bunu her zaman yapıyor veya yapabilme potansiyeli taşıyan bir insan. Kesinlikle o görevde bulundurulmamalı.
Dediğin savunmasız insanları yapabilir durumunu gözetilerek okul müdürlüğünden alınması lazım.
Ya o zaten yüzde yüz okul müdürlüğünden kesin alınmalı. Çok ciddi hapis cezasına çarptırılmalı. İkisi de insanların içi soğusun ve hukuka olan güven biraz olsun artsın ve en önemlisi caydırıcı olsun cezalar. Yani bunu izlediğinde bir sürü psikopat insan var. Bunların salıverildiğini duyarsa o zaman onlar da der ki abi iyi hiçbir şey olmuyor. Ben de gideyim savunmasız insanları, yaşlıları, kadınları, çocukları döveyim. Nasıl olsa ertesi gün salınıveriyorum. Halk nezdinde çok önemli olaylar aslında. Bunlara çok ciddi cezalar verilmeli ki caydırıcı olsun. İleride oluşacak olayları da önlemesi lazım.
Şu yönden de tebrik ediyorum bu okul müdürünü. Aynı kendisi gibi yetiştirmeyi başarmış. Tamamen kendisinin tıpatıp aynısı, on yedi yaşındaki bir kopyasını yapmış yani.
Ya zaten çocuk babasından ne gördüyse onu yapıyordur. Dediğin gibi kopyasını oluşturmuş bir tane daha.
Videodaki korkunç olaylardan bir tanesi de arkada adamın ikinci çocuğu var. Baba baba diye bağırıyor, baba yapma diye. Bir kız çocuğu ve bu iğrenç olay onun gözleri önünde gerçekleşiyor. Yani babasının şu hareketlerine direkt canlı şahit oluyor. O da videodaki en iğrenç detaylardan bir tanesiydi benim için.
Yani videonun olması gereken hali bence şöyle olmalıydı. Bu da olmaması gerekiyor tabii de. Çocuk ergen on yedi yaşında sinirleniyor, saldırıyor. Sonra babası da oğlum sen ne yapıyorsun deyip tutup geri çekip kavgayı ayırması gerekiyor. Yani bir insandan bunu beklersin, bir okul müdüründen bunu beklersin. Okul müdürüsün yani sen bir iki öğrenci kavga ettiğinde bunu yapıyorsundur yani inşallah. Ama gördüğüm üzere onu da yapmıyorsundur sen.
yetmiş yedi yaşındaki bir yaşlıya sen nasıl olur da vurmaya kalkarsın?
diye. Senin orada kendi oğluna saldırman gerekirken sen oğlunla bir olup bir de adama saldırıyorsun. Ya bunların onar on beşer yıl hapis cezası alması lazım ki içimiz soğusun.
Neyse beyler ya, bu şerefsizleri, bu o- konuştuğumuz bu kadar yeter. Bunlara fazla bile. Umarım, umarım, umarım gereken cezayı alırlar.
Aynen. Herkes üremesin. Hadi görüşürüz beyler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.